Askeri harekatlar bir ülkenin borsasını nasıl etkiler? Bizim hissemizi nasıl etkiler? Şimdi bugünkü videonun konusu bu olacak. Şu an mesela gündemde ne var? İsrail-Filistin olayları var. İşte Rusya-Ukrayna olayları var. Acaba bizim borsamızı nasıl etkiler? İleride nasıl etkileyecek? Böyle şeyler olduğu zaman neleri beklememiz lazım? Bugün bunu konuşacağız. Şimdi bakın, önce size ekrana ben bir fotoğraf koyayım. Evet, şimdi gördük. Bakın bu grafikte aslında ne tarz askeri hareketler var? Ben size saymaya başlayayım. Bakın 2014'te Rusya Ukrayna Kırım olayları vardı. Rusya Ukrayna'ya girdi. Sonra ne oldu? Bizim askerimiz yabancı bir devletin topraklarında operasyon yaptı. Sınır ötesi operasyon. Bak bir başkasının savaşı falan değil. Direkt biz girdik. Fırat Kalkanı Harekatı. Sonra başka bir operasyon daha yaptık. Sınır ötesi operasyon. Yetmedi. Barış Pınarı Harekatı. Yetmedi, bu sefer Rusya Ukrayna'ya bir daha girdi. O var, şu var, bu var. Ama grafiğe baktığımızda ne görüyorsunuz abi? Bakın böylesine büyük askeri çapta operasyonlar biz yaptık. Çevremizde oldu. Bu esnada tabii bu grafikte IŞİD olayları var. Onu saymıyorum. Gittik Rus uçağını bam diye vurduk. Bak Rusya ile savaşın eşiğine geldik. Saymıyorum. Bu ülkede darbe girişimi oldu. Vatandaşlarımız hayatını kaybetti. Sayayım mı? Daha saymaya devam edeyim mi etrafta olan bitenleri? Ama gerek yok. Grafiğe bir daha bir bakın ne olmuş? Daha şeylerden falan bahsetmiyorum işte. Papaz olayları vardı. Trump bizle didişti. Bizim bankamıza Amerika dava açtı. Onları saymıyorum bile. Bakın çok ilginç bir şey daha söyleyeyim size. Şu grafiğe bakın. Ben tarihleri sileyim. Nerede pandemi oldu bana bir gösterebilir misiniz? Hani nerede biz poşetleri yıkadık? Evden çıkmayalım aman falan dedik. 3 yıl 5 yıl sonra bu video burada kalacak. İzleyeceksiniz ya, gösteremeyeceksiniz. Abi şurada millet dünyanın sonunun geldiğini düşünüyordu. Onu gösteremeyeceksiniz grafikte. Çok zor olacak. Minnacık bir çizgi olarak kalacak o. Peki o hisselere ne olur? 2014 yılında Ford Otosan 2014 yılındaki cirosuna, satışlara bir bakalım. Bakın Ford Otosan'ın dolar bazlı. Bakın bunlar Türk lirası değil, dolar bazlı. Dolar bazlı bilançosundan bazı kesitleri koydum. 2014 yılında ne kadar satış geliri varmış bu firmanın? 2,5 milyar. Tamam 2.4, 2,5 yani yuvarlıyorum biraz. 2018'e gelince ne olmuş? 3.7 olmuş. 2021'de ne olmuş? 3.3. 2023'te ne olmuş? 7 milyar. Yani 2.4'ten 7'ye neredeyse 3 kat artmış. Şimdi şunu görüyoruz. Dönem net kar zararlarında ne olmuş acaba? Bakın 2014 yılında 166 milyon. Gelmişiz 2023 yılına 466 milyon. Neredeyse 3'e katlamış. Evet, şimdi ne oldu? Satış gelirleri 3'e katlandı. Kar da 3'e katlandı. Peki acaba bizim bu Frota'ya ne oldu hisse senedine? Fiyata ne oldu yani? Bak onca olay oldu. Saydım az önce. Şu oldu, bu oldu, şu oldu, bu oldu. Hemen dolar bazlı Ford'un grafiğine bir bakalım. Bakın 2014 yıllarında 9-10 dolar civarlarındaymış. Geldik 2023 yılına. Şimdi ne oldu? 30 dolarlarda. Bakın satış gelirleri 3'e katlamış. Kar 3'e katlamış. Aa, ne tesadüftür.
Hisse senedi fiyatı da 3'e katlanmış. O kadar olay saydık, şu oldu, bu oldu. Nereye gitti o olaylar? Hiçbir yere gitmedi. Uzun vadede çünkü bir hissenin ederi o şirketin elde ettiği kâra bağlıdır. Ben bunu Ford için gösterdim size. Siz gidin İşmen'e bakın. İşmen'e bakma, otokara bak. Otokara bakma, başka bir şeye bak. Her seferinde benzer olayları göreceksin. Kâr artıyorsa hisse senedinin fiyatı da artmış. Zaten öyle olması lazım. Büyük olayları saydım. Böyle gündelik şeyleri saymadım bile. Bu kadar büyük olayların olduğu dönemlerde bile insanlar dünyanın sonu mu geliyor acaba dediğinde bile olmuş olan şey nedir? Neticede ne oldu? Satış 3 katına çıktı, kar 3 katına çıktı, fiyat 3 katına çıkmış. Ve bu grafiklerde temettüden arındırılmış değil. Temettüyle bir daha geri alım yaparsak falan yok bu işin içinde. Sadece temettüyü aldık, yedik, hisse senedinin fiyatı ne olmuş buna bakıyoruz. Ki borsada asıl kazançlardan bir tanesi o temettüyü alıp bir daha geri yatırırsın. Şimdi ben size o zaman soruyorum. İsrail Filistin'e kara harekatı yaparsa ne olur? Filistin'e işte şu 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 ülkeler destek verdi, onlar da şeye katıldı, ne olur? Şöyle bir geri çekilip bir daha bir bakın şimdi. Geçmişte ne oldu? Şimdi ne olmasını bekliyorsun o zaman? Sizi bir zaman yolculuğuna çıkartayım. Şu an 2023'teyiz. Aldım sizi 10 yıl sonra yattım. Gözünüzü bir açtınız 10 yıl sonrası. 2033'teyiz şu anda. Bu video YouTube'da kalacak. 2033 yılı da gelecek mi? Gelecek. O zamana kadar bir sürü olay olacak dünyada. Bir sürü olay olacak. Bazıları büyük, bazıları küçük, bazılarına Türkiye'ye dahil olacak, bazılarında olmayacak. Bir sürü olay olacak. Ben şimdi soruyorum. Hani Ford örneği verdiğim için Ford'dan devam edelim. 2023 yılında Ford'un net karı dönem 6 aylık 450 milyonmuş karı dolar bazında. Şimdi kaç oldu? O da 15 katına çıktı. Evet. Artık bana hisse senedi fiyatının kaç para olacağını söylemene gerek yok. Ben sana söyleyebilirim. Bak 2033 yılına geldiğimizde açın bakın. Ben mesela komadan şimdi uyandım, tamam mı? Diyelim ki elimde de Ford var. Soracağım soru şu olur. Abi biz 2023 yılında 1000 araç satıyorduk. 2033'e geldik. Kaç araç satıyoruz abi? 1500 mü? Ha, oh iyi. Abi biz o zaman şu kadar kar yapıyorduk. Şimdi ne kadar kar yapıyoruz? Şu kadar. Ha iyi. Tamam. Bakın belki 2033 yılında, sallıyorum şu anda, tamam mı? Dünya tamamen hidrojenli araçlara geçti. Şu an nasıl elektrikli araçlar popüler? O zaman diyelim ki hidrojenli araçlara geçti. Soracağım soru şu olur. Abi bizim CEO vardı. O görevde mi hala? Görevde. Peki bu hidrojenli araçlara falan geçildi. Biz de geçtik mi Ford olarak? Biz de satıyoruz mu? Satıyoruz abi. Oh tamam iyi. Sektörden silinmedik. Bakın bunu ben Ford için söylemiyorum. Her şey için böyle. Ben Ford'a örnek veriyorum. Gelelim sen anla. Mesela aç. Beğendiğin çok güzel şirket dediğim şu an şirket var ya. Aç abi 2014 yılındaki dolar bazlı karına bak. Şimdiki dolar bazlı karına bak. O zamanki dolar bazlı hisse senedinin fiyatına bak. Bir de şimdikine bak. Ne göreceksin? Aa, doğru korelasyon var arada.
Doğru korelasyon demek bağlantı demek. Yani biri artıyorken o da artmış. Ters korelasyon ne demek? Biri artarken biri azalıyor. Ama bu videonun mantığı büyük olaylar bizim şirketi nasıl etkiler? Mesela şu anda İsrail-Filistin olayları gündemde olduğu için söylüyorum. Benim şirketim İsrail'le veya Filistin'le doğrudan iş yapıyor mu? Buna bakıyor olmam lazım. Yani benim işlerimi etkileyecek mi? Etkileyecekse ne kadar etkileyecek? Soru bu olması lazım. Hisse senedinin fiyatı değil. Çünkü hisse senedinin fiyatı dönecek, dolaşacak, zincirlenmiş fiyatları hatırla, oraya gelecek. Ha ama birazcık aşağısına gelir, ama birazcık yukarısına gelir. Ama gelecek. Çok güzel bir strateji var elimizde. Abi 2033 yılına geldiğimizde hangi şirketler iş yapıyor olur? Hangi şirketler işleri büyütmüş olur? O zaman bunu analiz etmek daha karlı bir şey olmaz mı? 10 yıllık sürece bakıyorsak. Yani bir kere aldık ve satmayacağız. O zaman bunlar çok daha önemli hale geliyor. Esasen 10 yıllık süreçe baktığımızda Return of Invested Capital, buna bakmak lazım da. Bunları ileride konuşuruz. Yani sermayeyi ne kadar iyi yönetiyor bizim şirket. Asıl buna bakmak lazım. Ama bu ileriki videoların konusu. Mesela Ford'a yatırım yapmayı düşünen birisinin şunu bakması lazım. Ford ne tarz araç üretiyor? Şu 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 tarzlarda. 2033 yılına geldiğimizde piyasada bu araçlar daha satılıyor olur mu? Diyelim ki evet. Peki Ford pazar payını tutabilir mi veya arttırabilir mi? Evet. Niye? Şundan bundan dolayı. Abi işte hidrojen dönüşümü olacakmış, bir şey olacakmış. Ford buna uyum sağlar mı? Evet mi hayır mı? Uyum sağlayabilir mi? Yönetimi iyi mi yani? İşte elektrikli araca geçerse bütün her şey Ford iyi mi? Acaba elektrikli araçla ilgili planı var mı Ford'un? Nereden bileceğiz? 2014 yılı Ford'un faaliyet raporunu açın. Ne yapacağı yazıyor orada. 2015'i açın, yazıyor. 2023 yılı açın, yazıyor. O yüzden diyorum ki faaliyet raporları muazzam derecede önemlidir. Borsa analisti olmak yerine iş analisti olursanız, işin nasıl gideceğini az buçuk kestirebilirseniz çok daha iyi. Neden bir insan A markayı almıyor da Ford'u alıyor? Hep Ford Ford diyorum. Ford değil ama olay. Sen işte otokarı değiştir. İşte sen git BMW'ye bak. Niye? Neden 2033 yılında Ford'u alsınlar? Hangi segmentte araç üretiyor Ford? Yazlık araç mı üretiyor? Karavan mı üretiyor? Ne üretiyor abi? Bak ne sattığımızı bileceğiz. Peter Lynch konuşmalarına başlarken böyle tavsiyeler falan verirken şuyla başlıyor.
Anyone is to know what you own. I'm amazed how many people own stocks. They would not be able to tell you why they own.
Ne aldığını bil. Buyla başlıyor bak. Hisse senedi fiyatı yok, artar mı azalır mı yok, hiçbir şey yok. Ne aldığını bille başlıyor adam. Ne aldığını bil. Çünkü ne aldığını bilirsen, ne iş yaptığını bilirsen, ham maddeyi nereden aldığını bilirsen, nereye sattığını, kime sattığını bilirsen çok kolay yorum yapabiliyorsun. Şimdi Ford, bakın mesela okuyun faaliyet raporunu. Acaba kime satıyor? Şöyle bir düşünce olabilir çünkü. Ya şimdi Türkiye'de ekonomik anlamda biraz zorluk çekiyoruz. İnsanlar gidip araç almakta zorlanabilir. Bak bunun cevabı faaliyet raporunda var Ford'un. Git oku. Aylık aylık kaç tane araç satıldığını bulabiliyorsun abi. O zaman ne yapmak lazım? Şimdi şu fiyat mevzusuna bir geri dönelim. Diyelim ki önümüzdeki 10 yılda Ford Dolar bazlı 5'e katlayacak satışları. Karı da 5'e katlayacak. Şu anda kaç para Ford? 30 dolar. Yani ne kadar olması lazım o zaman? 150 dolar. Peki şimdi size soru geliyor. Yarın bir gün bir şey oldu. Hissesi 25 dolara düştü. Ne yaparsınız? Şu an bu soruya cevap verebilecek durumdaysanız en kral borsacı, en kral tahtacı sizsiniz. Ne yaparsınız abi? 35 dolara çıksa ne yaparsınız? Bir yıl sonra 35 dolara çıktı. Ne yapmak lazım? Sen cevabını ver. Biraz daha değiştiriyorum soruyu. Bir yıl sonra 100 dolara çıkarsa ne yaparsınız? Aslında işte olay bu. 10 yıl sonra ki o şirketin ne kadar edebileceğini hesaplamak. Bunu hesaplamanın en güzel yolu da işin analisti olmak, işi bilmek. Diyeceksin ki şu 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 sebeplerden dolayı abi şu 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 şöyle satışlarımız şöyle olur. Şöyle olmasını bekliyorum. Diyelim ki abi ben tam kestiremiyorum ya. Yani araba sanayisinin devam edeceğini düşünüyorum 10 yıl sonra. Ama Ford mu daha iyi durumda olur bugüne kıyasla? Otokar mı daha iyi olur bilemiyorum. Ne kadar bilemiyorsun abi? Abi ikisi arasında hiç ayrım yapamıyorum. Tamam. %50 ondan, %50 ondan alıveririz abi. Çeşitlendiririz. Geçen videolardan hatırla. Bilmemenin antidotu ne? Çeşitlendir. Ondan da al, ondan da al. Sektörün gideceğini düşünüyorum. Bu araç sektörü içinde. Abi araç sektörü giderken ben aynı zamanda örnek vermek için söylüyorum. Bakın yatırım tavsiyesi falan olarak almayın. Masa sektörünün de gideceğini düşünüyorum. Abi ne kadar düşünüyorsun? %50-50 mi? O zaman %50 masa sektörü, %50 araba. O zaman böyle çeşitlendirmek çok mantıklı. İleride beraber nasıl portföy oluşturmamız lazım? Bunlarla ilgili videolar çekeceğim. Burada bazı stratejiler var. Şu an çok basit, çok basit, çok temel düzeyde anlatıyorum. Evet, şimdi bu kadar Ford dedikten sonra o grafiğe bir daha bakın, şöyle bir şeyler göreceksiniz. Bu ise %30'da düşmüş, %40'da düşmüş, %50'de düşmüş. Bakın %50 düşmüş. Ne demek? 10.000 dolar koydun, 5.000 dolar buharlaşmış bile. Neticede ne olmuş? Oradan oraya 3 kat gelmiş. Hisse senedi fiyatı da neticede 3 kat gitmiş. Şimdi önümüzdeki 10 yılda 2033 yılında uyandık ya. Ford'un satışları 5'e katladıysa şu anda Ford 30 dolar. Şöyle bir şey olmasını beklersin o zaman. 45'e çıktı. %50 düşüreyim ben onu. 22,5 dolara düştü. 50'ye çıktı, 40'a düştü. 70'e çıktı, 50'ye düştü. Böyle böyle gitmesi lazım. Yani inişler çıkışlar olacak. Bu işin doğasında var. Bunu da unutmayacağız. Çünkü o gün gelecek. Bak o gün gelecek. Ama şunu biliyoruz ki bir işin ederi neyse döner dolaşır oraya gelir. 150 mi olması gerekiyor? 150'yi bulur. Uzun dönemde o fiyat döner dolaşır orada kesişecek. Bu arada 14.000 kişi abone olmuş kanala. Ben açtığımda hiç böyle şeyler olabileceğini açıkçası beklemiyordum. Hepinize teşekkür ederim ilginizden dolayı. Daha sonraki videolarda da işinize çok yarayacak şeylerden bahsedeceğim. Abone olmayı unutmayın ki video attığım zaman bildirim geliyor. Aa, Mental Yatırım yeni video atmış diye. Aklınızda bulunsun. Bir sonraki videolarda hassasiyetten bahsedeceğim. Hani diyorum ya böyle döner dolaşır aynı yere gelir. Bunun üzerine konuşacağız. Ondan sonra daha iyi yorumlamaya başlayacağız. Önemli bir konu. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.